Gece, yol bomboş, hava serinlemiş. Motorun sesi ve farların aydınlattığı o incecik yol, gece sürüşünün gerçekten de bambaşka bir büyüsü var, değil mi? İşte şimdi bu büyünün ardındaki o görünmez tehditlerle ve gerçeklerle yüzleşeceğiz. Bu hissi eminim hepiniz biliyorsunuzdur. Sanki dünya bir anlığına durmuş ve o yol sadece sizin için açılıyormuş gibi. Farların aydınlattığı o daracık koridor sizin kişisel evreniniz haline gelir. Çok özel bir histir. Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var. Bütün bu keyfe rağmen bir gerçeği kabul etmemiz gerekiyor. Gece sürüşü gündüze göre çok daha tehlikelidir. Çünkü görüşünüz kısıtlıdır ve riskler adeta katlanarak artar. Peki bu tehlike tam olarak ne anlama geliyor? Aslında bütün mesele iki tane çok temel sorunda düğümleniyor. Şimdi gelin bu iki ana başlığı net bir şekilde masaya yatıralım. İşte bütün hikaye bu iki kelimede saklı. Görememek ve görünememek. Bir tarafta farlarınızın aydınlattığı kadar bir alana sıkışmış görüşünüz ve karanlığa alışmaya çalışan gözleriniz var. Diğer taraftaysa sizi bir hayalet gibi görünmez kılan yanlış kıyafetler ve sizi fark edemeyen diğer sürücüler var. Yani hayatta kalmanın sırrı hem sizin her şeyi görebilmenizde hem de herkesin sizi görebilmesinde yatıyor.
Tamam, o zaman ilk sorunla başlayalım. Görememek. Bu konu sadece etrafta daha az ışık olmasından ibaret değil. İşin ilginç yanı gözlerimizin biyolojisi geceleyin tamamen farklı bir moda geçiyor. Hadi gelin bunun arkasındaki bilime şöyle bir bakalım.
Şöyle ki gündüzleri renkleri ve ince detayları görmemizi sağlayan koni hücrelerimiz gözümüzün merkezindedir. Ama karanlık çökünce bunlar pek işe yaramaz. O zaman retinanın yan taraflarında bulunan ve düşük ışığa duyarlı olan çubuk hücreleri devreye girer. Peki bunun pratik anlamı ne? Şu demek, gece bir nesneyi net görmek istiyorsanız ona tam olarak değil hafifçe yanına bakmalısınız. Böylece çevresel görüşünüzü devreye sokmuş olursunuz. Bir de şu tehlikeli durum var, sabit bakış hipnozu. Özellikle yorgunsanız beyniniz az uyaran olduğu için kendini adeta kapatmaya başlar. Uzaklardaki o tek bir ışık kaynağına kilitlenir kalırsınız. Resmen hipnotize olmuş gibi. Ve o sırada önünüze çıkan bir virajı ya da yoldaki bir engeli fark etmezsiniz bile. Bu sessiz ve çok tehlikeli bir tuzaktır. Peki ya karşıdan gelen o güçlü farlar? O anki geçici körlükle nasıl başa çıkacağız? İşte size hayat kurtaran bir yöntem. İki noktalı tarama. Kural 1. Asla ve asla farlara doğrudan bakmayın. Gözlerinizi hemen yolun sağındaki beyaz çizgiye odaklayın. Ama bunu yaparken çevresel görüşünüzle de karşıdaki aracın şeridinde olup olmadığını kontrol etmeye devam edin. Bu basit teknikle hem göz kamaşmasından kurtulur hem de yoldaki yerinizi kaybetmezsiniz. Evet, görme meselesini hallettiysek şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani ikinci büyük sorunumuza geçebiliriz. Görünememek. Çünkü unutmayın, siz yolu mükemmel bir şekilde görseniz bile eğer başka bir sürücü sizi görmüyorsa hiçbir anlamı kalmaz.
İşte bu cümleyi her motosiklet sürücüsünün zihninin en derinine kazıması gerekiyor. Bu bir kural değil, adeta bir yasadır. Yola çıktığınız her an trafikteki diğer araçların sizi görmediğini varsaymak zorundasınız. Bütün savunma mekanizmanız bu varsayım üzerine kurulmalı. Bu konuda farlarınızdan sonraki ilk ve en önemli savunma hattınız giysilerinizin rengidir. Bakın, bu bir stil meselesi değil, tamamen bir hayatta kalma meselesi. Ve şunu net olarak söyleyelim, siyah renk hem gece hem de gündüz sizi görünmez kılan en kötü seçimdir. Resmen sizi asfaltta kamufle eder.
Asıl sihirli dokunuş ise reflektif malzemelerden geliyor. Bunlar sadece parlak, fosforlu renkler değil, çok daha akıllıca çalışırlar. Başka bir aracın farından gelen ışığı alıp bir ayna gibi doğrudan kaynağına, yani o aracın sürücüsünün gözlerine geri yansıtırlar. Böylece karanlığın ortasında adeta bir lamba gibi parlarsınız.
Görünür olmak çok önemli. Peki ya tüm önlemlere rağmen en kötüsü olursa, yani bir kaza yaşanırsa, işte o an ekipmanınızın kalitesi sizinle asfalt arasına giren tek şey olacaktır. Bu bir lüks değil, bir zorunluluk.
Bu benzetmeyi lütfen aklınızdan hiç çıkarmayın. Yüksek bir hızda asfaltta sürüklendiğinizde yüzeyin etkisi zımpara kağıdı gibi değildir. Çok daha vahşidir. Tıpkı bir mutfak rendesi gibidir. Sıradan kumaşlar bu etki karşısında saniyenin onda biri zamanda paramparça olur.
İşte bu yüzden o çok havalı görünen normal kot pantolonlar veya ceketler bir düşüş anında aslında hiçbir işe yaramaz. Anında yırtılırlar. Oysa kevlar veya kordura gibi özel malzemeler bu inanılmaz sürtünme direncine dayanacak şekilde üretilmiştir. Ekipman alırken şık görünmesinden önce etiketinde bu malzemelerin olup olmadığına bakın. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdi gelin bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım ve yola çıkmadan hemen önce aklımızda olması gereken yasal zorunluluklara ve son kontrol listemize bir bakalım.
Biliyorsunuz yapılan son düzenlemelerle artık bu bir tercih meselesi değil. Türkiye'de gece sürüşü yaparken hem sürücünün hem de artçının yani yolcunun reflektif bir kıyafet ya da yelek giymesi kanunen zorunlu hale getirildi. Bu hepimizin güvenliği için atılmış çok doğru bir adım.
Ve işte kontağı çevirmeden önceki son bir dakikalık zihin kontrol listeniz. Vizörüm, farım temiz mi? Vizörüm şeffaf mı? Üzerimde reflektif bir şeyler var mı? Gözlerimi sürekli hareket ettirmeye hazır mıyım? Takip mesafem yeterli mi? Kısacası kendinize şu iki soruyu sorun. Görmeye hazır mıyım ve görülmeye hazır mıyım? Bu basit kontrol, inanın hayat kurtarır. Unutmayın, en pahalı ekipmanlar, en yeni teknolojiler, bütün kurallar, bunların hepsi sizi sadece bir yere kadar koruyabilir. Asfaltta sizi gerçekten güvende tutacak olan en büyük güç, kendi zihniniz, kendi farkındalığınızdır. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Güvenli sürüşler.